Selam, herkese hayırlı cumalar. Ben bugün kahvemi yapıyorum. Size de paylaşmak istedim. Ben şekersiz kahve içmediğim için hemen bir parça helva koyuyorum ve kahvemi kahvemi koyuyorum. Sonra suyumu döküyorum. Sonra suyumu döküyorum ve karıştırıyorum. Helvalı kahvemi yapıyorum çünkü ben şekersiz içemiyorum. Şeker yerine helva kullandım. Oh, mis gibi de kokuyor. Ve sizin karşınızda hel-, helvalı kahvemi döküyorum. Bol köpüklemde mis.